Değerli arkadaşlarım merhabalar. on üçüncü ders videomuzda kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Son videoyla şimdiki video arasını biraz açtık ister istemez. Sınavlardan, işte büroyu taşımadan dolayı işte genel bir salgın var, biraz rahatsızdım. Daha önceki videolarda da bahsettim arkadaşlar. Yüksek lisans yapıyorum. Bir taraftan çalışıyorum. Bizim de sınavlarımız, işlerimiz oluyor. E, bu videoları çektiğim büro merkeze de biraz uzak. Onun için böyle her zaman da gelip gidemiyorum. E, kaldığımız yerden devam edelim. Bundan sonraki videolar inşallah daha böyle düzenli olur. Ayda zaten bir iki video, ders videosu çekmeyi düşünüyorum. Genellikle böyle müfredatla uyumlu bir şekilde gideceğiz ama daha önceki videolarda da bahsettiğim gibi sadece böyle edebiyat öğrencilerinin yararlanacağı bir tarzda videolar, ders videolar olmasını istemiyorum. Genele hitap etsin. Amacım bu yönde. Ondan dolayı <clears throat> bu tarz anlatımları devam ettireceğiz inşallah. Arkadaşlar Hürriyet Kasidesini işliyorduk. Dönemine baktık. Şiiri tahlil ettik. Mehmet Kaplan'ın şiir tahlilleri bir e, üzerinden ses okuma yaptık son ders videomuzda. E, şimdi de zaten tahlilde ben bahsetmiştim arkadaşlar. Eser, e, yazar, şey eser, eserin yazarı, şairi, dönem. E, bunlar tahlilde kullanılması gereken unsurlar ama buna ek olarak çok da böyle e, maalesef şey yapılıyor. Es geçiliyor. Yani bu edebi eserleri, metinleri işliyoruz ama bunlardan nasıl ders çıkarabiliriz? Hayatımıza nasıl aktarabiliriz? Bu da tahlilin dördüncü ayağı diyelim. Şimdi on üçüncü ders videomuzda bu yönden bak- bakacağız. Şimdi arkadaşlar şiiri ezberlememiz gerektiğini zaten söylemiştim daha önceki videolarda. İlk üç beyti tahlil ediyorduk. Onu ezberlemenizi rica etmiştim. Fazlası da olabilir. Ne kadar beyit ezberlerseniz o kadar sizin açınızdan iyi olur. Biz üç beyit üzerinde durduğumuz için üç beyit üzerinden devam edeceğiz.
Bakalım siyaset üzerinden ne tür dersler çıkarabiliriz bu beyitler, beyitte, bu eserde. Buna bakalım. Şimdi şair arkadaşlar zaten döneme bilinmeyen kelimeler falan daha önceki videolarda temas ettiğimiz için bunda sadece böyle hayatımıza uyarlayacağımız kısım üzerinde duracağız. Son tahlil, tahlilin son ayağı olarak. Ne demiştik arkadaşlar? Görüp ahkamı asrı münharif sıdkı selametten çekildik izzetü ikbal ile babı hükümetten. Yani şair diyor ki asrın hükümlerinin doğruluk ve selametten saptığını gördük. Bu bizim haysiyetimize, şerefimize dokundu. Şerefli bir şekilde hükümet kapısından çekildik diyor. Burada arkadaşlar dikkat ederseniz siyasete bir serzeniş var. Siyaset, yani argo bir ifade kullanmak gerekirse pis bir iş. Bu yönetim tarzı siyasi üzerinden oluyor ama işte maruz kaldığımız yönetim tarzı bu. Daha çok bilgisizlerin yükseldiği, ülke, millet menfaatlerinin geri planda tutup şahsi menfaatlerin ön planda tutulduğu bir düzen diyelim. Düzensizlik daha doğrusu. Şimdi bunun üzerinden edebiyatçılar da zaten hep serzenişte bulunuyor. Fuzuli'nin şey, şikayetnamesinde selam verdim rüşvet değildi diye almadılar derken burada da bir nevi siyasete bir gönderme var. E, merhum üstadımız Abdurrahim Karakoç'un da işte siyasetle alakalı bir sürü eleştirdiği, eleştiri şiirleri var. Bir şey konuşmasında söylüyor kendisi de. Siyasete giriyor, sonra siyasetten ayrılıyor. Niye girdin, niye çıktın diyorlar. Niye bıraktın siyaseti? Allah rızası için girdim, Allah rızası için bıraktım diyor. Yani benim amacım siyaseti kullanarak millete, memlekete hizmet etmekti ama girdim baktım ki diyor siyaset iyi bir şey değil. Siyasette çok vebal var. Ben de kul hakkına girmemek için siyasetten ayrıldım diyor. Siyaset bu. Bunun için nasıl bir ders çıkarabiliriz? Siyaseti kullanarak, daha doğrusu böyle siyaseti akrabalar, arkadaşlar arasında konuşmak iyi bir şey değil. Araya soğukluk girer. Şu an bakıyorum çevremdeki arkadaşların birçoğunun yakın arkadaşıyla, akrabasıyla arası açık, hep bu siyaset yüzünden. Değmez arkadaşlar. Yani bir edebiyatçı düşünür Sokrates, Sokrates miydi? Bir işte söylüyordu. Şu an adı aklımda değil. E, siyaset için diyor, hani açıklamasını yapayım. E, siyaset konuşmayın akrabalar arasında. Siyasiler ceplerini doldurur, yoluna devam eder. Ama siz birbirinize kötü olursunuz. Bu konuya dikkat edelim arkadaşlar. Birinci beyt bu şekilde. İkincisi <clears throat> E, görüp ahkam asrı münharif sıdkı selametten, çekildik izzet-ü ikbal ile bab-ı hükümetten. Usanmaz kendini insan bilenler halka hizmetten, mürüvvetmend olan mazlum el çekmez ihanetten. E, halka hizmet etmekten siyasetçi usanmamalı diyor. Sürekli bunu dile getiriyor. Demek ki siyasetçi daha çok, e, siyasi otorite daha çok kendi menfaatini düşünüyor ki, e, kendi çıkarı yönünde, çevresinin çıkarı yönünde çalışmalar yapıyor ki şair de burada eleştiriyor. Yani millete hizmet etmekten usandınız mı ki diyor. Asıl sizin göreviniz budur. Millet, memleket e, hizmetidir diyor. E siz bunu yapmıyorsunuz diyor. Burada da zaten diğer beyitte de e, bahsettiğimiz gibi siyasetin asıl amacının saptığını görebiliyoruz. E, siyasetçinin, yöneticinin asıl görevi mazluma e, hizmet etmektir. Mazlumu korumaktır. E, halka hizmet etmektir diyor ama siz bunu yapmıyorsunuz diyor. E, bu da ikinci beyitte bahsedilen konu. Üçüncüsüne biraz daha e, dikkat edelim arkadaşlar. Üzerinde biraz fazla duracağım. Hakir olduysa millet şanına noksan gelir sanma. Yere düşmekle cevher sakıt olmaz kadri kıymetten. Değil mi? Hakir olduysa millet şanına noksan gelir sanma. E, siyasi otorite arkadaşlar milleti hakir görüyormuş. Neden? Mesela siyasetçi ne zaman milleti hakir görür? Savaş zamanında millet siyasetçi için değersizdir. Cepheye git öl derler. Ekonomik kriz döneminde e, siyasetçi yine çok böyle şey yapmaz, millete değer vermez, sürekli vergiyi artırır. Demek ki şairin bu bahsettiği dönemde ya ekonomik kriz var, ya savaş var, ya da her ikisi var. Zaten savaş döneminde genellikle ekonomik kriz de olur. Ama her ekonomik kriz döneminde savaş vardır diyemeyiz. Zaten Tanzimat dönemi de belli arkadaşlar. Savaş olduğu dönemler. E, savaş yüzünden, savaşların da uzun sürmesi nedeniyle ekonomi de iyi durumda değil. Sarayda da zaten israf almış başını gidiyor. Şair de bunu eleştiriyor. Demek ki bir edebi metin okurken arkadaşlar, eğer orada e, vatandaşın hakir görüldüğü, hor görüldüğü üzerinde duruluyorsa aklımıza ne gelecekmiş? E, savaş, ekonomik kriz dönemi olduğu, yani seçim dönemi değil. Çünkü seçim döneminde Siyasetçi vatandaşın peşinden ayrılmaz. E, günümüzde bunu nasıl değerlendirebiliriz? Demokrasiyle yönetiliyoruz. Tabii adı demokrasi. Beş yılda bir malumunuz seçim oluyor. Siyasetçi geliyor, üç ay millete yalvarıyor, vatandaşa yalvarıyor oy için. Geri kalan dört yıl dokuz ayda millete yalvartıyor. Bunun adına da işte demokrasi diyorlar. Demek ki özellikle böyle seçime bir yıl kala siyasilerin vaadine çok e, kulak asmayacağız. Seçim yatırımıdır çünkü bu. Siyasetçinin görevi son altı ayda, son bir yılda e, millete, memlekete hizmet etmek değil. beş yıl çalışıyorsan beş yıl en iyi şekilde hizmet etmekle görevlisin, mükellefsin. Yani bunu yapman gerekiyor ama e, tabii istisnai durumlar oluyor. Mesela borçlu belediyeler devralan yeni belediye başkanları o sıkıntının üstesinden gelmek için biraz zaman geçiyor ama bunu da iyi gözlemleyeceğiz, iyi analiz edeceğiz değil mi? Bakın e, hatırlayın şimdi Mayıs seçimlerine bir ay kala mülakat kalktı. Seçimden üç ay sonra mülakat tekrar geldi. Zaten seçim yatırımı oldu belli oluyor. Dediğimiz gibi altı ay, işte üç ay, beş ay, bir yıl kala vatandaşın, milletin, memleketin lehine alınan kararlar çok samimi değil. Bunu dikkat etmemiz gerekiyor. Oy verirken de. Milletimiz şanlı yüce bir millettir diyor şair de. E, siyasetçinin de onu hor görmesi milletin şanına noksan getirmez diyor. Ama millet olarak da biraz duygusalız. Biraz çabuk kanıyoruz maalesef. Genel ve realist bakmamız gerekiyor. Yani biz değerliyiz. Biz kendimize değer verirsek arkadaşlar siyasetçi de, daha doğrusu bizi yönetecek, yönetecek demeyelim de bizi temsil edecek kesim de bize ona göre değer verir. Şu anlayıştan çıkmamız gerekiyor. Siyasetçinin siyasetçi bizi yönetmez. Siyasetçi bizi idare etmez. Siyasetçi bize hizmet eder, siyasetçi bizi temsil eder. Birinci özellikle biz kendimizi sürü psikolojisine dahil ediyoruz. İkinci saydıklarında temsil etmesinde, siyasetçinin bizi temsil etmesinde, siyasetçinin bizi, bize hizmet etmesinde diyoruz ki biz bireyiz. Bizim taleplerimiz var. Bunu meclise taşıyıp çözmen gerekiyor. Birey olmamız gerekiyor her şeyden önce arkadaşlar. Bu üç beyitte bunlara temas edebiliriz. Hayatımıza bunları alabiliriz. Oy verirken siyasi vaatlere kanmayacağız. Siyaseti akrabalarımıza böyle konuşup kötü olmaya gerek yok.
Kendi bireysel gelişimimize bakacağız. Zaten önceki videolarda da bahsettim. E, ideolojik bakış açısı edebi bakış açısıyla ters düşer. E, edebi bakış açısı bizi geliştirir. Onun için saplantılı bir ideolojimiz olmamalı. Bizim ideolojimiz millet, memleket menfaatidir. Eğitimdir, bilimdir, adalettir, hürriyettir. Bunlardır. E, Mehmet Kaplan'ın şiir tahlilleri bir de temas etmiştik arkadaşlar. E, Namık Kemal bireysel hürriyet üzerinde de duruyor. Diğer beyitlerde. Ona da kısaca bir değinmek istiyorum. Arkadaşlar özellikle böyle günümüzde kızlar falan alınmasınlar da. Özellikle çünkü onlarda görüyorum. Bir sevgili yapıyorlar. Ondan sonra onların sözünden dışarı çıkmayarak kendi bireysel hürriyetlerini, özgürlüklerini kısıtlıyorlar. Bu zaten toksik bir ilişki olduğu belli. E, yaptığınız bir, daha doğrusu yürüttüğünüz bir ilişki sizi geliştirmiyorsa, sizi basitleştiriyorsa, sizin hürriyetinizi kısıtlıyorsa bu sakıncalı, yanlış bir ilişkide olduğunuzu gösterir. Birey olarak gelişiminize mani olan işte özel konu olsun, genel çevre faktörü olsun, onlardan kurtulmamız gerekiyor. Yani günümüz kızlarında ben bunu çok görüyorum, çok da eleştiriyorum. Bakıyorum kütüphaneye geliyorlar, ders çalışıyorlar veya bir sınava hazırlanıyorlar. Bu arada bir sevgili yapıyorlar, sevgililerine zaman ayırıyorlar. Artık bir şey yapmıyor. Sevgilisi de iki üç ay takılıyor, bırakıyor zaten. Yani giden hayat sizden gidiyor. Bu tarz e, edebi eserlerden verim alamazsınız. Birey olarak özgür değilseniz edebi bakış açısına sahip değilsiniz demektir. Bir diğer konuya da temas edeceğim arkadaşlar. Namık Kemal'in kahramanlığı üzerinde biraz tartışma oluyor. Babasının yanında oğlundan işte azar işitmesi falan olmuş arkadaşlar tarafından anlatılıyor. Gerçek kahramanların özelliği bu değildir diyenler oluyor. Ama edebiyatçıların bir kısmı da e, idealist yönü üzerinde durduğu için kahramandır diyorlar. Bana göre de Mehmet Kaplan, e, Namık Kemal kahramandır arkadaşlar. Zaafları olmasıyla da birlikte idealisttir. E, bu videoyu da burada noktalayalım arkadaşlar. E, geri dönüşleriniz oluyor, yararlı olduğu yönünde teşekkür ediyorum. Sizden de geri dönüşleri bekliyorum arkadaşlar. Her türlü görüşe, öneriye açığım. E, sınavlarınız bitti herhalde. Çalışmalarınızda da başarılar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.